Ben Clawdia.
U rampa, biz geliyoruz. Betonun üstünde salto atarken bir an baş aşağı kalmanın insanın ruhunu sakinleştiren bir özelliği var.
Hadi J J anlat artık. Reçel dolu arabayla ne yapıyorsun?
Reçel mi? Ne reçeli?
Hı?
Aa, bu reçeller. Evet, abilerim reçel işine girmeye karar verdi. Şimdiye kadar yaptıkları fazla yapışkan oldu. O yüzden kurtulmam için bana verdiler.
Ne kadar yapışkan olabilir ki?
Bayağı. Pieface, hayır!
Bu da nesi böyle? Biri bizim rampayı top havuzuna dönüştürmüş.
<gasps>
Muhteşem müthiş.
Ne?
Hey Walter, kapıyı açsana.
Merhaba Dennis. Ha, elbette içeri girebilirsiniz. Top havuzu kurallarına uyun yeter. Batmak yok, dalmak yok, bir de denizlik yok. Arkadaşlarına da söyle.
Ama bozuldu. Denizlik yok.
Ah, hadi Gnasher, dişlerini kullan.
<laughs> Titanyum diş geçirilmez zincirler var ya. Çok iyi bir fikirdi Walter.
Biz bu yüzden seni çok seviyoruz Gnasher.
Hayır, uzak dur. Burası benim.
Yapma Walter, biz her şeyimizi paylaşıyoruz. Hop!
Ay. Cezanı çekeceksin Dennis.
Baksana Walter, reçel ister misin?
Sosis saatine az kaldı Gnasher.
Sosis reçelle çok iyi gider biliyor musun? Ne var? Farz et ki ketçap ama tadı çileğe benziyor.
He? He? Gnasher nerede?
Peki sosislerimiz nerede?
He?
Aa.
Ay. Ay.
Oo.
Ama sosisler.
Haklısın, haklısın. Eminim Gnasher da bu kadar bencillik ettiğine üzülmüştür.
Sosisler de turtalar gibidir ama onların gidecek yeri yok.
Sen böyle şeyler yapmazdın Gnasher. Yaptığından memnun musun? Ha, gelin arkadaşlar, kasabaya dönüp tekrar sosis alalım.
Ama sosis yerine...
Reçel yemeyeceğim C J.
Hadi ama. Kahvaltıda meyveli puding yemek gibi bir şey oluyor işte.
Bakın tekerleklere ne olmuş?
Hmm, bu izler köpekgillerden büyük bir hayvanın burada beslendiğine işaret ediyor.
Hı?
He?
Lastikleri köpek çiğnemiş.
Köpek mi? Gnasher, buralarda köpek gördün mü?
Diş izleri Gnasher'ın oyuncağındakilerle aynı.
Bu kadarı fazla ama. Yani sık sık acıktığını biliyorum Pieface ama lastikle köpek oyuncağı yenir mi?
Ne?
Pieface'in dişlerinin bu kadar keskin olduğunu sanmıyorum.
Haklısın. Sadece Gnasher'ın o kadar büyük dişleri var. Ay, ay, yani Pieface'in dişleri de bayağı keskindir değil mi? Hayır. Gnasher bizim yiyeceğimizi kaçırmaz.
Kanıtlar öyle demiyor Dennis.
Tamam. Gnasher'ın yapmadığını kanıtlamanın bilimsel bir yolu vardır herhalde.
Belki de babam D N A testi yapabilir.
Harika. Gnasher, suçsuzluğunu kanıtlamaya hazırlan.
Üzülme Gnasher. İsteyerek yapmadığını biliyorum. Belki de uyur dişlersindir.
İşe yarıyor.
Harika. Aferin sana Walter. Aa, işe yarayan ne?
Planımdan söz ediyorum şaşkın. Merkezine hedef alarak Dennis'in grubunu dağıtmak üzereyim. Dennis'le Gnasher'ın dostluğunu bozuyorum.
Aa, anladım. Tek kelimeyle müthiş. <laughs> Nasıl?
İzle ve gör. Sadık kedim Clawdia sosis göstererek Gnasher'ı oradan uzaklaştırdı ve o pire torbası bütün sosisleri almış gibi gösterdi. Sonra köpeğin dişiyle bisikletin lastiklerini parçaladı.
Ya, dahice. <laughs>
Şapşallar D N A testi yaptırınca Gnasher'ın ısırdığından hiç kuşkuları kalmayacak. Fakat planım bu kadar değil. Hadi uç bakalım, uç.
Hayır, boşuna zaman kaybediyoruz. Dışarıda asıl suçluyu arıyor olmamız gerekirdi.
Fazla kavanoza ihtiyacınız var mı?
Laboratuvarımda yeterince kavanoz var. Teşekkür ederim C J.
Peki reçel ister misiniz?
Ne reçeli? Benim en sevdiğim reçel.
Ha?
Harika. Test tamamlandı. Sonucun çıktısını alacağım. D N A testine bayılıyorum. Hı, hı, hı. Test sonucu pozitif.
Yaşasın. Gördün mü? Ben zaten hiçbir zaman...
Hayır. Test dişin Gnasher'a ait olduğunu gösterdi.
Ee?
Lastikleri o dişlemiş.
Yo, hayır. Makine hatalı olmalı. Gnasher'ın yapmadığını biliyorum. Size de kanıtlayacağım.
Ah.
Gnasher, ne var? Ne oldu dostum? Aa, Gnasher, hayır!
Sana anlatmaya çalıştığımız buydu.
Kusura bakma. Gerçeği inkar edemezsin.
Gerçek bu olamaz. Gnasher masum.
Peki ya Dino testi? Dino yalan söylemez.
Ona D N A testi denir Pie Face.
Hı, öyle mi? D N A olsun o zaman. Acıktım zaten.
Gnasher'ın reçele dokunmadığını biliyorum.
En azından telsizim hala sağlam.
Belki de uyuz falan olmuştur. Abim uyuz olunca köpeklerin çok tuhaf davrandığını söylüyor çünkü.
Dahice planımın son aşaması da işe yaradı.
Ne?
Tabii ya, Walter.
Gerçekten çok zekisin Walter. Aa, hangi plandı o?
Ah Bertie, beni hiç anlamıyorsun. Benim akıllı Clawdia ama uyuz pire torbasını suçlu göstermek için düşman hattında gidip geliyordu. Deham'ın yaptığı hesaplara göre küçücük bir hamle daha yaparsak o sevimsiz güruh bir daha bir araya gelmemek üzere dağılacak. <laughs>
Biliyordum işte. Gnasher başından beri masumdu.
Çok özür dilerim Dennis.
Sence birinden daha özür dilemen gerekmiyor mu?
Senden kuşkulandığımız için özür dilerim.
Ama Dennis hiç kuşkulanmadı.
Kendimizi nasıl affettireceğimizi biliyorum.
Gnasher reçel falan istemiyor J J.
Aa.
Aa, işte bu.
Hı?
Ben senden hep emindim Gnasher. Hadi artık Walter'a hak ettiğini verelim. <laughs> Bütün eşyamızı kırıp döktüğüne inanamıyorum Gnasher.
Sus Bertie.
Patini buradan dışarı atarsan her şey biter. Ondan sonra sokak köpekleriyle çöpten çürümüş yemek yersin.
Avcuma düşmelerine çok az kaldı.
Miau.
Evet evet, senin pençelerine de. Tamam, sevimsiz ikiliye son darbeyi vurmanın vakti geldi.
Baksana, Dennis eşyalarını açıkta bırakmış.
Fırsat bu fırsat. Çabuk ol Clawdia. Dennis'in tüf tüfünü kap gel. Bir haftada tütsülenmiş somona dönsün.
Aa, nesi var bunun? Claude... Aa, Bertie, sakın çimenlere...
Ne? <laughs> Suçüstü yakalandım Walter.
Bence reçel üstü.
Ha, bizde sana ait bir şey var.
Ne?
Ha, öp. <laughs> Hadi Gnasher, kaykay pistine.
Keşke şimdi bir dondurma külahı olsaydım.